Asla bir asansöre binmeyin. Kenneth ailesiyle birlikte eski bir apartmanın en üst katına taşınmıştı. Her gün okuldan eve döndüğünde yirmi beşinci kata kadar uzun bir asansör yolculuğu yapmak zorundaydı. Asansöre ne zaman adımını atsa korkunç bir duyguya kapılırdı. Sanki biri onu izliyor gibiydi. Garip fısıltılar ve gülüşmeler duyardı. Bir akşam eve döndüğünde asansörün önünde binada yaşayan diğer çocukları gördü. Asansörü değil merdivenleri kullanıyorlardı. Çocuklara neden asansöre binmediklerini sorduğunda çocuklar asansörle ilgili bazı söylentilerden bahsettiler. Hepsi asansörün lanetli olduğunu düşünüyordu. Asansör boşluğundan gelen çığlık ve inleme sesi duyduklarını söylediler. Ayrıca birkaç ay önce apartmanda gizemli bir şekilde kaybolan ve bir daha bulunamayan bir çocuktan bahsettiler. Kenneth merdivenlerin tepesine vardığında dairesine koştu. Nefes nefese annesine asansörle ilgili duyduğu rahatsız edici hikayeleri anlattı. Annesi sadece güldü. Lanetli asansör diye bir şey olmadığını ve bu tür tuhaf hikayelere inanmasının çocukça olduğunu söyledi. Yine de Kenneth eski asansörden korkmaktan kendini alamadı. Asansörü sadece anne ya da babası yanındayken kullanırdı. Bir akşam Kenneth okuldan eve geç döndü. Çok yorgun olduğundan asansörü kullanmaya karar verdi. Asansörün önünde sırtı dönük bir şekilde bekleyen annesini görünce içi rahat etti. Asansöre bindiler ve ışıklar kapandı. Yukarı çıkmaya başladılar. Asansör tamamen karanlıktı. Derken ürkütücü bir kıkırdama sesi duyuldu. Kenneth, "Anne duydun mu?" diye sordu endişeyle. Asansör yükseldikçe kıkırdamalar arttı. Ses kötü bir kahkaha gibiydi. "İşte sana bahsettiğim ses bu anne," dedi küçük çocuk korkudan titreyerek. Ve ürpertici bir ses ona şu şekilde cevap verdi. "Annen olduğuma gerçekten inandın mı küçük çocuk?"